Şu an dişliler, motor dişlileri hepsi yeni olduğu için belli bir rodaj süresi var. Şimdi daha yeni yağladık bunları. Hafiften böyle tıkırdaması normal. Çalıştıkça dişliler birbirine yer yapıyor. Alışıyor yani.
Anlıyorum.
Biz bir de bakımlarına falan kontrollerine geldiğimizde tekrar yağlayacağız. Kontrollerini yapacağız.
Tabii tabii. Ne kadar sürede bir yapılıyor bakın.
Siz bunu aktif mi kullanıyorsunuz? Kullanacaksınız.
Yani burada oldukları sürece kullanacaklar tabii.
Hayır hayır, yani işte 6 ay burada, 6 ay şehir dışında diyeyim mesela.
Öyle İzmir'de.
Öyle olursa yılda bir kere, ama yok biz işte bütün sene boyunca hep burada kalacağız diyorsanız o zaman 6 ayda bir kere.
Evet. İyiydi değil mi?
Bir tane köşe az bu taraf.
Siz devam edin, devam edin, aşağı devam edin siz.
Siz devam edin, ben kazacağım onu.
Tamam.
Hem test etmiş olduk.
Değdiğini de fark ettim de çünkü.
Ben de gördüm bu tarafta. Arkası.
Ayakkabılarınızı da ayaklarınızı fazla dışarı çıkarmayacaksınız. Basamaklara çünkü silme geçiyor onlar.
Anladım.
Hani ayakların üzerinde duracak. Mahmut abi şurasında bir
Baba.
toz kalmasın.
Aşağıya gel, sen de yukarı çık bir bakalım.
Ya ben de diyorum işte.
Elindekileri bırak.
Buraya temizlikçi mi geliyor?
Evet.
Temizlikçi geldiğinde özellikle söyleyin cihaza, hani cihazın olduğu kısma su tutmasın. Yani yerlere dökebilir suyu ama öyle kasti gibi böyle su tutmasın bir yerlerine. İçerisinde elektronik kartlar var bu sistemlerin. Zarar görmesin yani.